Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil abdani ve şifaiha ve nuril absar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 30. Lema 5. Nükte İsmi Hayy bahsinin ikinci remzi. İsmi Hayy'ın bir cilve azamı ve İsmi Muhyi'nin bir tecelli eltafı olan bu hayatın birinci remizdeki fihristesi, zikredilen bütün mertebeleri ve vasıfları ve vazifeleri beyan etmek, o vasıflar adedince risalelere yazmak lazım geldiğinden, Risale-i Nur'un eczalarında o vasıfların, o mertebelerin, o vazifelerin bir kısmı izah edildiğinden, kısmen tafsilatı Risale-i Nur'a havale edip, burada birkaç tanesine muhtasaran işaret edeceğiz. İşte hayatın 29 hassalarından 23. hassasında şöyle denilmiştir ki, hayatın iki yüzü de şeffaf, kirsiz olduğundan, yani hem mülk yüzü hem melekut yüzü şeffaf, kirsiz olduğundan, esbab-ı zahiriye ondaki tasarrufat-ı kudret-i Rabbaniye'ye perde edilmemiştir. Evet, bu hassanın sırrı şudur ki, kainatta gerçi her şeyde bir güzellik ve iyilik ve hayır vardır ve şer ve çirkinlik gayet cüz'idir ve vahidi kıyasidirler ki, güzellik ve iyilik mertebelerini ve hakikatlerinin tekessürünü, çoğalmasını ve taaddüdünü, çeşit çeşit olmasını göstermek cihetiyle o şer ise hayır ve o kubuh dahi hüsün olur. Yani her şeyin başka yerde denildiği gibi ya mülk ciheti veya melekut ciheti hayırdır, güzelliktir. Mesela ölümün mülk ciheti korkutucu, zahiri bir çirkin gözüküyor. Fakat batını, melekut ciheti latif, güzel gözüküyor. Bütün her şeyde ya bizzat güzeldir diyor Üstad veya neticeleri itibariyle güzeldir.
Fakat bu çirkinlikler niçin az, cüz'i ve vahidi kıyası, yani bir ölçü birimi gibi, adeta bir ölçü birimi gibi, yani metre gibi, litre gibi, aslında yok ama bir ölçmeye yarıyor. Onun gibi bazı basit çirkinlikler güzelliğin ve hakikatin mertebelerini ve hakikatlerinin çoğalmasını, çeşit çeşit olmasını göstermek içindir. O öyle olunca o şer dahi hayır, o çirkinlik dahi güzel olur. Fakat zişurların nazar-ı zahirisinde görünen zahiri çirkinlik ve fenalık ve bela ve musibetten gelen küsmekler ve şekvalar Zat-ı Hayy Kayyum'a teveccüh etmemek için hem aklın zahiri nazarında habis, pis görünen şeylerde kutsi, münezzeh olan kudretin bizzat ve perdesiz onlarla mübaşereti, kudretin bizzat ve perdesiz onlarla mübaşereti, yani temas etmesi, ilgilenmesi, kudretin izzetine münafi gelmemek için zahiri esbaplar o kudretin tasarrufatına perde edilmişler. Yani adam zahiren çirkin gözüken bazen bir hastalık, bazen bir kazaya maruz kalıyor. Fakat o hastalık ve kaza vasıtasıyla ya ne kadar şükretmesi gerektiğini anlıyor, ya namaza başlıyor. Bazı örnekler var. Kaza geçirmiş, hastanede tedavi gördüğü odadaki bir kardeşimiz bakıyor ki o haliyle namaz kılıyor, sohbetler yapıyorlar, etkileniyor ve o da orada namaza başlıyor. Bundan dolayı şükreden kardeşlerimiz vardı. Yani ben hizmeti tanıdım, Allah'a şükür iyi ki bu kazayı geçirdim diyor. Çünkü batını çok güzel, neticesi çok güzel ama o hastalığa, o musibete, zahiri çirkinliğine perde edilen bir şey var. İşte kendi <clears throat> ya hatası, keşke arabanın şu problemini giderseydim, keşke şu bakımı yaptırsaydım gibi zahiri bir sebebi suçluyor. Mesela bazen fren boşalıyor, fren tutmuyor.
Keşke yıllık bakımını yaptırsaydım veya keşke kırmızıda geçmeseydim veya karşıdaki adam şuna dikkat etseydi gibi zahiri bir takım sebepler perde edilmiş ta ki o kazada, musibette, ölümde gözükecek olan asıl melekut cihetindeki güzellikler gözüksün ve gerçek fail olan Cenab-ı Hak suçlanmasın. O esbab ise icat edemiyorlar, belki haksız olan şekvalara ve itirazlara hedef olmak ve izzet ve kudsiyet ve münezzehiyeti kudreti muhafaza içindirler. Cenab-ı Hakk'ın izzetini, kutsiyetini, yani her türlü hatadan, kusurdan, çirkinlikten beri olduğunu ve kudretinin de münezzeh olduğunu, eksiksiz, kusursuz, hatasız olduğunu göstermek içindir. 22. sözün ikinci makamının mukaddimesinde beyan edildiği gibi, çok meşhur bir misal bu, esbabın bu hikmetini anlatmak açısından, Hazreti Azrail aleyhisselam kabzı ervah vazifesi hususunda Cenab-ı Hakk'a münacaat etmiş. Demiş, senin kulların benden küsecekler. Cevaben ona denilmiş, senin vazifen ile vefat edenlerin ortasında hastalıklar ve musibetler perdesini bırakacağım. Vefat edenler sana değil, belki itiraz ve şekva oklarını o perdelere atacaklar. Yani şu anda yaşadığımız, dünya çapında yaşanan korona imtihanı gibi bu musibet ve imtihanın belki manevi şehadet makamına çıkardığı müminler var. Uyardığı insanlar var. Bir video vardı. Bir hastanenin acil servisinde yaklaşık 8-10 tane doktor, hasta bakıcı, ondan sonra yalvarıyorlar Allah'a, ağlayarak dua ediyorlar. Aslında böyle bir iç yüzü var onları uyaran, ki onlar gayrimüslim ama hangi dine mensuplarsa muhtemelen Hristiyandır. Ağlıyorlar, yalvarıyorlar, dua ediyorlar. Ya Rabbi bizi muhafaza et diye. Çünkü özellikle sağlık elemanları ölümle burun buruna, hastalıkla yüz yüze, onlar o mesajı daha iyi alıyorlar. İşte bu imtihanda vefat olunca tıpkı Hazreti Azrail Aleyhisselam'dan önce insanların aklına hemen şu geliyor.
İşte dikkat etmedim, şuraya gittim, sosyal mesafeyi korumadım, efendim şeyi kullanmamıştım, maskeyi, yok bağışıklık sistemi zayıftı. Aslında cenaze gitmemeliydi, risk grubundaydı, şekeri vardı, astımı vardı gibi o zahiri esbab itirazlara hedef oluyor. Azrail Aleyhisselam onun vazifesindeki o güzellik ortaya çıkıyor ve ithamlardan maruz kalıyor. İthamlara maruz kalmıyor. Aslında kendisi de bir perde. Yani doğrudan Cenab-ı Hakk'a itirazlar, şekvalar ulaşmasın diye Hazreti Azrail Aleyhisselam dahi bir perde. Bu münacatın sırrına göre ölümün ve vefatın ehli iman hakkında hakiki güzel yüzünü görmeyen ve ondaki rahmetin cilvesini bilmeyenlerin küsmeleri ve itirazları Zat-ı Hayy-i Kayyum'a gitmemek için Hazreti Azrail Aleyhisselam'ın vazifesi de bir perde olduğu gibi sair esbaplar dahi zahiri perdedirler. Ölümün binler güzelliği var. İki ana güzellik. Birisi cennete kapı açması, Saadet-i Ebediye'nin giriş kapısı olması, yani ölmeden gidilmiyor cennete. İkincisi, belki hiç hatıra gelmeyen bir, çok işlenmeyen bir güzelliği, ölüm olmasa yaşlıların efendim 100, 150, 200, 300, 500 yaşında olmaları, o şekilde hayat sürmeleri, kendileri içinde etrafında onlara hizmet eden akrabaları için de büyük bir zorluktur, sıkıntıdır. Hani bazı ülkelerde engelli ve yaşlı bakımları olağanüstü bir şekilde ifa ediliyor, maddi destekte bulunuyor, eleman veriliyor yaşlılara. Fakat ölüm olmasaydı hiçbir devletin bütçesi yetmezdi. Çünkü her insanın bir bakıyor, babasının, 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 babası ve anneleri, efendim Hazreti Adem Aleyhisselam'a kadar kim bakacak onlara, nasıl meşgul olacak? Mümkün değil. Onun için Cenab-ı Hak 17. sözde bahsettiği gibi üstadın insanlara hastalık vasıtasıyla, yaşlılık vasıtasıyla ölüme karşı bir istek uyandırır diyor Cenab-ı Hak. O insanda istek uyandırır. Yani bir an önce bu zahmetten kurtulup rahmete gitsem diye. Ama Üstad burada ölümden bahsettiği halde bu paragrafta görüldüğü gibi Mümit ismi yerine yine Hay ve Kayyum'u kullanmış. Zat-ı Hayy Kayyum diyor. Evet, ona şikayet ve itirazlar gitmemesi için Hazreti Azrail Aleyhisselam'ı bir perde yapmış. Ve ezberlenecek bir şiir gibi cümle var burada. Evet, İzzet, azamet ister ki esbab perdedarı destek kudret ola aklın nazarında. Bu bahiste Üstad <clears throat> çok kullanıyor ikisini bir arada. Şu anda üçüncü remizde de şöyle bir bakıyorum. Hemen iki tane gördüm. Zat-ı Hayy Kayyum'u bu bahiste çok işliyor. Geçen hafta herhalde Mahmut Bal hocamdı değil mi? Ayetlerden bir hadise istinad ederek bahsetmişti. Vel Hayyul Kayyum geçen sureleri Ali İmran'da olduğu gibi mesela <clears throat> Bakara'da olduğu gibi Ayet-el Kürsi'de bu iki isim Kur'an'da da zikrediliyor, burada da çok zikrediliyor. 22. sözde de üstadın kullandığı bir ifade bu. İzzet ve azamet ister ki esbab perdedarı desti kudret ola aklın nazarında. Yani Cenab-ı Hakk'ın izzeti, azameti, ululuğu, büyüklüğü bunu gerektiriyor. Sebepler aklın nazarında kudretin bir perdedarı olsun. Direkt ona haksız şekvalar, itirazlar gitmesin. Bir de <clears throat> bu küçücük şeylerle efendim bu basit meselelerde doğrudan ilgileniyor mu gibi akla gelmesin diye Cenab-ı Hak sebepleri vesile etmiş birçok şeyde, Kuddüs isminde de mesela okumuştuk. Bazı leşlerin temizlenmesine temizlik memurları olarak, Üstad sıhhiye memurları diyor. Sıhhiye memurları olarak bir takım böcekleri, karıncaları istihdam etmiş Cenab-ı Hak. Tabii bunlar sadece perde. Fakat vahdet ve celal ister ki Birlik ve celal ister ki, 22. sözde Üstad tevhid ve celal ister ki diyor. Aynı anlamda aşağı yukarı. Allah'ın birliği ve celali ister ki esbab ellerini çeksinler tesiri hakikiden. Sebepler ellerini çeksinler hakiki tesirden, yani sebeplerin doğrudan doğruya bir tesiri yoktur. Hiçbir fiilde yoktur. Fakat hayatın hem zahiri, hem batini, hem mülk, hem melekut vecihleri kirsiz, noksansız, kusursuz olduğundan, benim elimdeki risalede galiba bu yanlış yazılmış. 30. lemadan bizzat takip eden abiler var mı? Eğer varsa zahiri derken aitlik şapkası konmuş. Benim elimdeki risalede yanlış. Buradaki anlam zahiri, batini değil, zahiri batini. İsmin iyi hali yani. O aidiyet iyisi değil. Neden? Hayatın hem dışı, hem içi, hem mülk, hem melekut vecihleri kirsizdir. İsmin iyi hali. Bilmiyorum, elinde eğer şapkalı olan varsa onları iyi olarak düzeltebilir. Bende yanlış yazılmış. Hem hayatın hem zahiri hem batini, hem batını demek lazım. Hem mülk hem melekut vecihleri kirsiz, noksansız, kusursuz olduğundan şekvaları ve itirazları davet edecek maddeler onda bulunmadığı gibi izzet ve kutsiyeti kudrete münafi olacak pislik ve çirkinlik olmadığından doğrudan doğruya perdesiz olarak Zat-ı Hayy Kayyum'un ihya edici, hayat verici, diriltici isminin eline teslim edilmişlerdir. Nur da öyledir, <clears throat> vücut ve icat da öyledir. Onun içindir ki icat ve halk doğrudan doğruya perdesiz Zat-ı Zülcelal'in kudretine bakar. Hatta yağmur bir nevi hayat ve rahmet olduğundan, yağmur bir nevi hayat ve rahmet olduğundan vakti nüzulü, yani ne zaman yağacağı bir muttarit kanuna tabi kılınmamış. Yağmurun ne zaman yağacağı düzenli bir kanuna tabi kılınmamış. Yani yağmur işte her günün öğleninde yağacak diye bir şey yok. Yağmur işte her akşam saat 10'da yağacak diye bir şey yok. Tam tersine mevsim, ay, gün, her saatinde her şekilde efendim yağabilir diye ondan sonra farklı farklı zamanlarda olmuş, muhtelif vakitlerde olmuş. Ta ki, niçin böyle? <clears throat> Ta ki her vakti hacette eller dergâh-ı ilahiye rahmet istemek için açılsın. Ta ki her ihtiyaç vaktinde eller dergâh-ı ilahiye rahmet istemek için açılsın. Eğer yağmur güneşin tuluğu gibi, güneşin doğuşu gibi bir kanuna tabi olsaydı <clears throat> o nimeti hayatiye, yani o yağmur nimeti her vakti hacette rica ile istenilmeyecekti. Eğer yağmur güneşin tuluğu gibi bir kanuna tabi olsaydı o nimeti hayatiye her vakti hacette rica ile istenilmeyecekti. Üçüncü remiz. 29. hassasında denilmiştir ki kainatın neticesi hayat olduğu gibi hayatın neticesi olan şükür ve ibadet dahi kainatın sebebi hılkati ve ille-i gayesi ve maksud neticesidir. Hayatın neticesi olan şükür ve ibadet dahi kainatın sebebi hılkati, ille-i gayesi, varoluş gayesi, gayesinin asıl sebebi ve maksut neticesidir. Bununla ilgili ayetler var. Meşhur ve me halaktul cinne vel inse illa liyabudun ayetinde Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi hayatın neticesi olan şükür ve ibadet kainatın yaratılış gerekçesidir. Evet, bu kainatın sani hayy kayyumu bu kadar hadsiz enva-i nimetiyle kendini zihayatlara bildirip sevdirdiğine mukabil elbette zihayatlardan o nimetlere karşı teşekkür ve sevdirmesine mukabil sevmelerini ve kıymetler sanatlarına mukabil medhü sena etmelerini ve evamir-i Rabbanisine karşı itaat ve ubudiyetle mukabele etmelerini ister. İşte bu sırr-ı rububiyete göre teşekkür ve ubudiyet bütün enva-ı hayatın ve dolayısıyla bütün kainatın en ehemmiyetli gayesi olduğundandır ki Kur'an-ı Mucizül Beyan pek çok hararetle ve şiddetle ve halavetle şükür ve ibadete sevk ediyor. Ve ibadet Cenab-ı Hakk'a mahsus ve şükür ona layık ve hamd ona hastır diye çok tekrarla beyan ediyor. Demek bu şükür ve ibadet doğrudan doğruya maliki hakikisine gitmek lazım olduğunu ifade için hayatı bütün şuunatıyla perdesiz kabzi tasarrufunda tutmasına delalet eden ve huvellezî yuhyi ve yumit ve lehu ihtilâful leyli ve nehâr. Müminun suresinin 80. ayeti, dirilten de öldüren de odur. Geceyle gündüzü değiştirmek de onun eseridir. Ve huvellezî yuhyi ve yumitu fe izâ qadâ emran fe inneme yegûlu lehu kun feyekûn. Mümin suresi 68. ayet, dirilten de odur, öldüren de. O bir şeyin olmasını dilediği zaman onun işi sadece ol demektir. O da oluverir. Fe yuhyi bihil arda ba'da mevtihe. Yeryüzünü ölümünün ardından diriltir. Rum suresi 24 gibi ayetler pek sarih bir surette vasıtaları nefyedip, aracıları inkar edip, yok sayıp, hakiki tesirden azledip, doğrudan doğruya hayatı Hayy-i Kayyum'un desti kudretine münhasıran veriyor. Evet, minnettarlık ve teşekkürü davet eden ve muhabbet ve sena hissini tahrik eden, hayattan sonra rızık ve şifa ve yağmur gibi vesile-i şükran şeyler dahi doğrudan doğruya Zat-ı Rezzak-ı Şafi'ye ait olduğunu, esvab ve vesait bir perde olduğunu ve Rezzak-ı Zülkuvvetil Metin Zariyat Suresi 58 ve izâ maridtu fevve yeşfîn Şuara Suresi 80 hastalandığımda bana şifa veren odur. Önceki ayet rızık veren, mutlak kudret ve kuvvet sahibi olan odur.
Ve huvellezî yunezzilul gayse min ba'di mâ kanatû. Yani insanlar ümitsizliğe düştüklerinde yağmuru indiren odur. Şura suresi 28 gibi ayetlerle rızık, şifa ve yağmur münhasıran Zat-ı Hayy Kayyum'un kudretine hastır. Perdesiz ondan geldiği ifade için, ondan geldiğini ifade için kaide-i nahviyece alameti hasır ve tahsis olan, yani Arapçadaki gramer kuralına göre hasır ve tahsis, yani sadece ona mahsus olduğunu, özel olduğunu belirtmek için verrazzagu huvellezî ifade etmiştir. İlaçlara hasiyetleri veren ve tesiri halk eden ancak o Şafii hakikidir.